Selam dostlar, selam arkadaşlar. Bugün Kalamış otuz dokuz Galeri'deyiz. Arkamda gördüğünüz İranlı sanatçı Safa Kasei'nin Fat and Beautiful sergisi, yani Şişman ve Güzel sergisi. Bizim ne işimiz var burada? Biz çok sevdiğim sevgili Çağatay Yaşmut'la beraberiz. Polisiye roman üzerine, polisiye seriler üzerine bir sohbet gerçekleştireceğiz. Evet Çağatay, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi Çağatay'ı ortak dostumuz sevgili Armağan Tunaboylu vasıtasıyla tanıdım. Çağatay da iyi bir polisiye yazar. Benim de işte biliyorsunuz polisiyeye olan merakımı. Dolayısıyla şimdi bu polisiye yazarlık üzerine biraz konuşacağız, kaynatacağız. Nasıl başladı Çağatay bu merak? Sen bankacılıktan çünkü birdenbire bu polisiye yazmaya transfer ettin kendini.
Evet.
Nasıl oldu bir anlat bize.
Ya işte bankada <laughs> çok öldürmek istediğim insanlar vardı.
Tahmin ediyorum.
İşten ayrıldıktan sonra bir boş zamanım oldu bir sene kadar.
Hı hı.
Ee, orada da kimleri öldürebilirim diye sürekli kızdığım insanları kafamda geçirdim, geçirdim. Sonra işte bunları kağıda dökmeye başladım. Aa, sonra bir baktı polis <laughs> bir metin çıkmış ortaya.
Süper. Polisiye. Evet.
Sonra da onu yayın evine götürdüm. Beğendiler. Öyle de başlamış oldum.
Süper. Yani bildiğim kadarıyla iki bin sekizde Beyoğlu çıkmazıyla başlayan bir serüven bu.
Evet.
Çağatay'ın da aynı Armağan gibi bir kahramanı var ama Armağan'ınki çok anti kahraman, Çağatay'ınki öyle değil. Başkomiser Galip tiplemesi var.
Evet.
Başkomiser Galip nasıl doğdu?
Ya şöyle düşündüm. Hep bunu e, bahsederim. Her yazar böyle kendinden bir şeyler katar ya karakterine, kahramanına. Ben dedim ki ben de olmayan birçok şeyi ona katayım dedim. Bakayım dedim böyle bir dünya, böyle bir adam nasıl olacak dedim. İşte kitap okumaz, tiyatroya, sinemaya gitmez, entelektüel değildir ama işine bağlıdır. Akşam eve geldiği zaman hiçbir şey yapmaz, zihnini yormaz. Ya böyle bir hayat nasıl olabilir diye düşündüm. Ya güzel de olmuş, böyle başladı Galip. Ama zaman içerisinde hani karakter değişir ya bir sürede, yazar da değişiyor aslında.
Evet.
iki bin sekizdeki Çağatay'la ve Galip'le şu anda iki bin yirmi ikideki Çağatay ve Galip çok farklı.
Şüphesiz.
Galip de kendi kendine bir kişiliğe büründü ve değişmeye başladı.
Hı hı.
Başlardaki Galip'le şimdiki Galip arasında çok fark var.
Evet, kaç tane oldu Başkomiser Galip?
altı tane roman, iki tane öykü kitabı.
Süper, süper.
sekiz kitap oldu.
Sen aynı zamanda bu dark polisiyelerde de kısa yine bir Başkomiser Galip yazdın.
Evet.
Aslında çok keyifli. Ben bazılarını okuyabildim, bazılarını okuyamadım ama şimdi sen bugün zaten hepsini getirmişsin <laughs> sağ ol. Evet, Çağatay böyle bir kıyak yaptı. Hepsini getirdi. Armağan'a sordum, sana da sorayım. Bu tiplemeler çok önemli. Yani Başkomiser Galip'ti, Metin Çakır'dı. Bunlar çok önemli şeyler. Ona da sordum. Yani bunu mesela bir televizyon dizisi teklifi gelse düşünür müsün böyle bir şey yapmayı? Başkomiser Galip'i.
Tabii çok isterim.
Hı hı.
Düşünürüm. Çünkü hani bu bir dizilik bir karakter değil çünkü.
Değil, evet.
Tam dizi olabilecek bir karakter. Şimdi öykülere baktığınız zaman ve yazım stilimden daha böyle bir sinemaya uygun, Armağan da öyledir, ben de öyleyimdir.
Evet.
Sinemaya uygun bir şekilde yazıyoruz biz.
Hı hı, aynen.
O yüzden böyle bir teklif gelirse seve seve tabii düşünürüm, katılırım. Çok isterim.
Tabii. Yani çünkü sende de Armağan'da da hep aynı şeyi gözlemledim ben. Ha bilemiyorum mesela şimdi tabii bu bahsi geçen mekanlar, yerler, mesela şimdi Kadıköy cinayetleri var, moda cinayetleri var. Zaten doğup büyüdüğümüz yerler.
Evet.
Hani onun için mi bu kadar sempatik veya tanıdık geliyor, onun için mi bu kadar kitabın içine giriyoruz bilemiyorum ama anlatımla da alakası var bence. Bu kadar kitabın içine girmemizi. Dolayısıyla böyle bir görselliğe çok uygun geliyor bana mesela okuduğum zamanlarda.
Ben çünkü o bölgeyi yazacaksam gidip gezerim o bölgeye.
Hı hı.
Ve gerçek mekanları kullanıyorum.
Hı hı.
Gezdiğim sokak isimlerine kadar. Öyle olunca da hani benim zihnimde o tamamen böyle bir görsel şekil aldıysa tamamdır, ben bunu okura yansıtmışımdır diyorum.
Hı hı.
Bunu da nasıl anlıyorum? Önce yazıyorum. Uzaklaşıyorum tabii bir gün metinden. Ertesi gün bakıyorum o sahneye. Hakikaten görsel bir ifade olmuş orada. Tamam diyorum, olmuş.
Evet.
Çünkü polisiye romanlarda bu çok önemlidir, görsellik. Niye önemlidir? Çünkü biz duygulara hitap etmiyoruz. Biz polisiye romanların genelliği şeydir. Hani kurgu ağırlıklıdır.
Doğru.
Kurgu ağırlıklı romanlarda da hani zihinsel kurgu değil, eylemsel kurgu yaparız biz.
Hı hı.
Karakter elbette önemlidir her romanda olduğu gibi ama biz direkt karakterin psikolojisini, ruhsal çalkantılarını falan çok yansıtmayız.
Hı. Mutlaka.
Çünkü polisiye okuru bunu istemez.
Hı hı.
Polisiye okuru sizden karakter olsun, evet tamam. Fakat o karakterle biz soruşturmayı görelim.
Hı hı.
Cinayeti soruşturalım ve bunu yaparken de mekanlara gidelim.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü bu kara romandan beri böyledir. Raymond Chandler'dan beri her mekanın kendine özgü bir özgürlüğü vardır.
Evet. Hı hı.
Onu yansıtmak zorunda bence polisiye yazarı, vermek zorundadır. Ve bugünkü polisiye romanlara baktığınız zaman çoğu da böyledir zaten.
Evet.
Yani atmosfer, betimlemeler, mekan tasvirleri çok ayrıntılı yapılır ve dediğiniz gibi zihinde canlanır o.
Evet. Evet.
Hani bir görsel şölen gibi olur.
Hı hı.
İşte bunu yapabiliyorsa iyi bir polisiyedir o bence. Kurguyu kenara koyuyorum.
Anladım.
Kurguyu görsellik açısından diyorum.
Anladım. Anladım. Şeyi sormak istiyorum Çağatay. Şimdi bu benim seninle olan sohbetimizde de söyledim ya, ben de hayatımdaki en büyük ideallerimden biridir bir şey yazmak. Çok takdir ediyorum onun için sizleri. Şeyi merak ediyorum. Yani siz bu kitaba başladığınızda bütün olay kafanızda canlanıyor. Onu mu döküyorsunuz kağıda yoksa biraz da böyle spontan mı ilerliyor? Başı ve sonu kafada var mı yoksa biraz yazarken bir şekilleniyor?
Yazarken şekilleniyor. Şimdi sonu var, kafada bir son var, bir omurgası var. Treatment dediğimiz böyle sahne sahne döküyorum ben onları kağıda.
Evet. Tamam.
İşte atıyorum yirmi sayfa, yirmi beş sayfa döküyorum.
Fakat yola çıktığınız zaman ona pek uyamıyorsunuz. Ara yollara giriyorsunuz böyle.
Hmm. Hı hı.
Fakat kaybolmuyorsunuz romanın içerisinde. Öyle ki ben katili değiştirdim romanın ortasında.
Ha.
Ben katili bilmeden başladım romana.
O da enteresan.
Katilin kim olduğunu bilmiyordum, yolda karar veririm diyordum. Çünkü iki aday var.
Hmm. Evet.
İşe, e, gidişata göre karar veririm diyordum. Ama katili bilerek direkt iskeleti kurduğum, başlayıp tıkır tıkır gittiğim ve katilin sonunda çıktığı romanlar da var tabii. Ama mesela şöyle de oldu. Kitabın sonuna geldim, katil belli. Fakat yok dedim bunu dedim, olmadı bu dedim. Yani bu katil dedim, e, okuru ters köşeye yatıramadın dedim. Polisiye romanlarda sonunda okuru ters köşeye yatırmak gerekir.
Evet.
Polisiye okuru bunu ister.
Evet.
Katil şu şu deyip başkasını göstermeniz gerekiyor.
Evet, evet.
Ya dedim bunu dedim okur anladı dedim. Başka bir şey, başka bir katil bulmam gerekiyor dedim. Kitabın sonuna gelmiştim ve ben orada katili değiştirdim.
Süper.
Ama katil değişince ne oluyor? Geriye doğru git, başa doğru gidiyorsunuz.
E yani. Tabii tabii.
Sahneleri değiştirmek zorunda kalıyorsunuz.
E tabii, tabii.
Ha bu da ekstra bir yük getiriyor size ama en azından e, elde tutulur güzel bir e, yapıt ortaya çıkıyor.
Yani. İçine sindi en azından.
İçime siniyor. Tabii.
Bir de şeyi merak ediyorum ben. Şimdi polisiyede bir kere şöyle bir şey de var. Yani olay yerini anlatmak gibi bir olay var. Şimdi hepimiz güncel hayatımızda bir sürü mekanı geziyoruz, ediyoruz filan ama gidip de bir cinayet mekanında bir ne bileyim bir ceset görmüyoruz mesela.
Evet.
Bunları e, yazarken böyle bir polis raporlarından filan mı bir kaynak alıyorsun yoksa bunu hakikaten direkt hayal gücü müdür bunların hepsi?
Ya hayal gücü, tabii hayal gücü de şöyle, tabii ki ceset görmedim ben de.
Yani hani hiç görmediğim bir şeyi anlatmak zor çünkü.
Hiç olay zaten sokmaz. Sokmazlar ki zaten. O bantların, hep o bantların arkada bir karabalık vardır ya, meraklı karabalık.
Doğru. Nerede mümkün değil. E, tabii tabii.
Orada durursunuz böyle uzaktan bakarsınız.
Aynen ya.
Filmler, okuduğumuz romanlar ve hayal gücü tabii bunları birleştiriyor.
Hı hı. Evet.
Siz o mekanı oluşturuyorsunuz. Sadece birebir her şeyi gerçek yazmak durumunda da değilsiniz.
Ya gayet tabii, gayet tabii canım.
O zaman tuttuğu her raporu yazmak zorundasınız. O kadar detaylı rapor tutuyor ki olay yeri inceleme, polis, savcısı geliyor filan her şeye.
Hı hı. Ta- kesinlikle.
Ama yardım aldığım polis arkadaşlarım var elbette.
Var. Bir kaynak var yani.
Var, kaynaklar var tabii. Sıkıştığım zaman açıp soruyorum. Bu böyle bir sistemden görebilir misiniz? Hangi kameradan bakarsınız? Plaka okuma sistemi, mobeseler nasıl çalışıyor? Peki bunu yazışmalar nasıl oluyor falan, bunları gerçek kullanıyorum. Ama olay mahallinde birebir yazmıyorum. Çünkü olay mahalli dediğiniz yerde tutanak tutmanız lazım filan bir sürü şey var.
Evet.
E, onları da yazarsanız bu o zaman roman olmaz ki. Sonuçta biz kurmaca yapıyoruz.
Tabii canım tabii. Tabii ki bu benim hep merak ettiğim bir şeydi. Çünkü yani yurt dışı yazarlardan da takip edip çok sevdiklerim var.
Evet. Evet.
Adamlar bazen öyle şeyler yazıyor ki insanın aklına gelmez. <laughs> Yani adamda nasıl bir hayal gücü varsa. Dolayısıyla hep de merak ettiğim bir şey.
Sen iki bin on ikide de dünya kitaplarının bir Kadıköy Cinayetleriyle ödülünü aldın.
Evet.
Kadıköy Cinayetleri de senin şeyinde önemli bir kitap bildiğim kadarıyla.
Evet, evet.
Senin sevdiğin de bir kitap.
Çok seviyorum. Çok seviyorum.
Evet. Öyle de bir ödül aldın. Bu, ya ödül almak da güzel bir şey aslında. Yani bir itici güç en azından.
Çok güzel bir şey. Of.
Yani en azından yaptığım şey bir yerlere ulaşıyor'nun hazzı da var.
Evet.
O da çok önemli. Peki kitap yazmayı arzu eden, senin gibi böyle beyaz yakadan <laughs> transfer olan veya hiç alakasız gençler ne yapmalı mesela kitap yazabilmek için?
Ya şimdi hele bu, bu zamanlarda bu o kadar zor ki.
Çok.
Yani kitap yazmak tamam yazılıyor, evdesiniz, sizle metin arasında olan bir şey bu.
Hı hı.
Fakat onu çıkarıp satmanız, yayın evine kabul ettirmeniz çok zor.
Ya.
Çünkü hem çok aday var hem de ekonomik şartlar şu anda buna pek müsaade etmiyor.
Müsait değil.
Yani şu an için doğru bir zaman değil.
Evet.
Ama elbette o zaman gelecektir. Mutlaka gelecektir.
Şüphesiz illaki gelecektir.
Ben kendimden örnek vereyim. Ben şuna dikkat ediyorum. Şimdi eş, dost, arkadaşlarım, yeni romana başlamış arkadaşlarım bana dosyalarını gönderiyorlar. Ben de onlara pek vakit bulamıyorum ama en azından bir yirmi sayfa, otuz sayfa okuyorum ve şunu görüyorum.
Hı hı, hı hı.
Şimdi diyorlar ki çok güzel bir konu yakaladık. Bu kesin basılır. Eyvallah, tamam. Fakat şu eksiklik var. İfade gücü.
Evet.
Denileni, yani anlatmak istediğini anlatmakta bir sıkıntı var.
Evet.
Ya öyle şeyler oluyor ki bir sayfayı ben bazen yirmi dakikada falan geçebiliyorum. Bir A dörde.
Bu gençlerde şeyden de kaynaklanıyor olabilir mi? Bu net dilinden. Çünkü eskiden hani insanlar oturur mektup yazardı.
Ne?
Düşüncelerini biraz kağıda dökme olayı veya işte okulda dersleri kağıda kompozisyon yazdırırlardı. Şu olurdu, bu olurdu. Hani düşünceleri kağıda dökmeye eski kuşak biraz daha alışkın.
Evet, evet. Dile de hakimdiler.
Evet.
E, gramer kurallarına uyarlardı.
Evet.
Şimdi zaten o yok. Gramer kurallarını zaten söylemiyorum. Şimdi şöyle sorun, kapalı cümleler kullanıyorlar.
Hı hı.
Şimdi kendi biliyor ya anlatmak istediğini, zannediyor ki sizin de biliyor.
Evet. Karşısındaki de biliyor.
Ve öyle kuruyor cümleyi. E şimdi siz okuduğunuz zaman ne demek istediğini anlamıyorsunuz.
Evet.
Ya Türkçe bu ya. Türkçe kendi dilimizi anlamıyoruz.
Evet.
Buna çok dikkat etmeleri gerekiyor. Uzun cümlelere giriyorlar yeni yazarlar.
Evet.
Yani tavsiyem girmemeleri, cümleleri bölmeleri.
Hı hı.
Kısa kısa, yani bir aptalı anlatır gibi her şeyi detayıyla anlatmaları gerekiyor. Kapalı ve uzun cümleler kullandıkları takdirde başarılı olamazlar. Çünkü Bir dosyayı hazırlayıp editöre götürdüğünüzde, verdiğinizde editörün pek vakti yoktur zaten.
Evet.
İki sayfa, üç sayfa okur. İki üç sayfada editörü yakalamanız, tavlamanız gerekiyor.
Evet. Bu da önemli bir detay yani verdiğin.
Onun, evet, evet. Bunu başaramazsanız editör atar dosyayı. Çünkü zaten yüzlerce dosyası bekliyor.
Hı hı.
Yeni yazar dosyası var. Bir de kendi yazarlarının zaten, profesyonel yazarlarının dosyaları var.
Evet.
Vakti yok zaten. Alır bakar şöyle. Aa, dili iyi, ifade gücü iyi, e konu da güzel. Ha, ben bunu okuyayım der.
Hı hı.
Ama dil kötü, ifade kötü.
O zaman zaten devam etmiyor.
Hiç şansı yok. O yüzden derim ilk on sayfa çok önemlidir.
Hmm.
İlk on sayfa. İlk on sayfada tavladınız, tavladınız editörü. Tavlayamazsanız geçmiş olsun.
İşiniz zor. Evet.
Ondan sonra Dan Brown <laughs> gibi bir konu bile bulsanız, anlatsanız bitti.
Bir de adam mimlerse seni <laughs> yandın gitti desene.
Okumazlar. Okum. Ondan sonra yayın evi yayın evi dolaşırsınız elinizde dosyayla.
Anladım. Anladım. Peki şimdi son yıllarda Türkiye'de de polisiye roman yazan çok iyi yazarlar çıktı.
Evet.
Yani son on on beş sene özellikle diye düşünüyorum ben. Çünkü Türkiye'de aslında polisiye yazan yazar da eskiden çok fazla yoktu.
Azdı, evet.
Çok fazla yoktu ama bu son on on beş senedir gerçekten çok bu konuda iyi yazarlar çıktı. Bu biraz bilemiyorum yurt dışındaki şeyden mi kaynaklanıyor? Yani onları takip etmekten mi, yoksa senin gibi işte bankada <laughs> çok öldürülecek insan vardı deyip <laughs> bu işe transfer olanlardan mı? Sen mesela yurt dışından hangi yazarları takip ediyorsun, seversin, okursun?
Ya ben mümkün mertebe bütün yazarları okumaya gayret ediyorum.
Hı hı.
Çünkü bir iş yapıyorsanız öncekiler, iyi yazarlar ne yapmış bunu bilmeniz gerekiyor.
Şüphesiz tabii.
E, kötüleri de okumanız gerekiyor. Fakat e, vakit, zaman o kadar değerli ki.
Aynen.
O yüzden iyi yazarlar okumanız, bir şeyler öğrenmeniz gerekiyor.
Hı hı, hı hı.
Ya ben polisiyeye okurken Sherlock Holmes'tan başladım ama ben çok polisiye okurum, iyi polisiye okurum diyen sorduğunuzda ne okuyorsunuz? Sherlock Holmes, Agatha Christie. Başka işte Grange, başka yok. Böyle olmayacağım dedim. Ben dedim bütün dünya polisiye edebiyatını hatmedeceğim dedim.
Hı hı.
Ve kara roman Agatha Christie'ler, Raymond Chandler'lar, Dashiell Hammett'lardan başlayarak günümüze kadar geldim.
Hı hı, hı hı.
Elbette benim de çok sevdiğim karakterler var.
Şüphesiz.
Bunlardan bir tanesi İskandinav polisiyelerinin en sevdiğim karakteridir. Kurt Wallander, Henning Mankell'dir.
Hı hı. Evet.
Bunu çok severim. E, Yunan polisiyesinde Petros Markaris'i kendisiyle Karaf'ta tanışma fırsatım da oldu.
Hı hı.
Komiser Haritos.
Onu çok severim. Hem böyle Akdeniz kültürünü anlatır.
Hı hı. Hı hı.
Amerika'da Michael Connelly'yi çok severim.
Evet.
Henry Bosch'u çok severim.
Hı hı.
Philip Marlowe'u çok severim. Raymond Chandler'ı biraz daha gerilere gidiyoruz.
Hı hı. Evet.
Yani şu anda aklıma gelenler bunlar ama tabii ki elbette daha çok sevdiğim yazarlar, karakterler var.
Bununla.
Ve hepsinden de böyle bir şeyler alıyorum.
Şüphesiz.
Onların hepsi beni besliyorlar.
Gayet tabii. Ya grunge'ı ben de çok seviyorum da sana zaten şimdi sormayı düşündüğüm İskandinav polisiyelerini de çok seviyorum.
Evet.
Yani ben beş altı sene evvel keşfettim İskandinav polisiyelerini. Çok da şey olmayayım yani. Ama bu son beş altı senede bayağı bir İskandinav polisiyesi okudum. Adamlar bilemiyorum iklimden midir nedir, bayağı enteresan, bayağı şey iyi eserler var. O konuda ben de takip etmeye çalışıyorum ama mesela Yunan polisiyesi hiç okumadım desem inan hiç bir fikrim de yok doğrusunu istersen.
Şimdi Yunan polisiyesi, İtalyan polisiyesi, Montalbano.
Evet, Montalbano'yu biliyorum.
Evet, Montalbano mesela, işte Komiser Haritos. Yani genellikle aynı konular üzerinden gidiliyor.
Hmm,
Mesela İskandinav polisiyelerinde daha farklıdır.
çok farklılar.
İklime göre değişiyor.
Evet, çok farklı.
Ama Akdeniz'de daha böyle bir mafyavari, daha böyle işte işte paravan şirketler, kara para aklamalar, işte göçmen kaçakçılığı gibi konular ön plana çıkar bu polisiyelerde.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama kuzeye gittiğiniz zaman iklimden de dolayı daha ıssızlaşıyor ya oralar böyle.
Evet.
Daha böyle bir seri katil olgusu ön, ön plana çıkıyor.
Evet, oralarda seri katil çok var.
Göçmen sorunu da vardır.
Var.
Göçmen sorunu da var orada ciddi şekilde ve bu demin bahsettiğim Henning Mankell falan da toplumcu yazarlardır bunlar.
Var. Hı hı.
Çok dile getirirler bu göçmen sorunlarını.
Hı hı.
Keza Martin Beck serisi vardır.
Ya.
Onlar da öyledir. Jo Nesbø, e, Henry Hall.
Jo Nesbø'yu çok seviyorum zaten yani şey olarak.
Evet, Henry Hall. E, gelelim İzlanda'ya, Arnaldur vardır. O iyi bir şeydir, polisiyedir. Bu arada şeyi unutmamak lazım. İskoç polisiyelerini unutmamak lazım.
Hı hı. Hı hı.
John Rebus vardır. Yani ben genel olarak Jack Taylor, İrlanda'da Jack Taylor e, biraz alkoliktir ama evet iyi bir polisiyedir o da.
Jack Taylor var. Evet, Jack Taylor var. Evet, evet, evet. Evet.
E, anti kahramandır ama güven verir.
Yani İzlanda'yı e, kitap olarak okumadım. Hiç yalan söylemeyeyim ama birkaç polisiye dizisine rastladım.
Trap, Trap.
Evet. Onları izledim filan falan.
Evet.
Peki Türkiye'den sevdiğim yazarlar kimler polisiye konusunda?
Ya Türkiye'den e, şimdi hani isim vermeyeyim, e, alınan arkadaşlarımız oluyor, unuttuğum <laughs> arkadaşlarım oluyor çünkü.
<laughs> Yok canım, kimse alınmaz ya. Biz bize sohbet ediyoruz.
<laughs> Ya ben Armağan'ı tabii ki çok seviyorum.
<laughs> Armağan'ı ben de seviyorum, evet.
Armağan'ı çok seviyorum. Ercan'ı severim.
Hı hı.
Ercan Akbay'ı çok severim.
Hı hı.
Suphi Varım'ı E, çok severim.
Hı
Suphi Var'ın bin dokuz yüz kırkların, e, bin dokuz yüzlerin İzmir'ini yazar.
Evet.
Eski polisiyedir o. Sokrates diye bir dedektifi vardır.
Hı hı.
Polislikten dedektifliğe geçmiştir.
Hı hı.
Çok iyi anlatır İzmir'in bin dokuz yüzlü yıllarını.
Hı hı. Hı hı.
Suat Duman'ı çok severim. Suat Duman da şimdi bin dokuz yüz on sekiz serisi yapıyor. on kitaplık bir seri.
Hı hı.
bin dokuz yüz on sekiz yıllarının o işgal döneminde İstanbul'u, orada cinayetleri anlatıyor.
Hı hı. Hı hı.
İki tane kadın karakteri var. Onun dışında bak işte gelmiyor <laughs> aklıma. Şey...
Ya biz şimdi böyle şak diye soruyoruz.
<laughs>
Soruları önceden hazırlayıp vermiyoruz. <laughs> Direkt evde nasıl sohbet ediyorsak aynı o şekilde ediyoruz. Dolayısıyla doğaldır. Ya problem de yok. Ee,
Algan Sezgin Türe'yi de çok severim. O...
ya aslında dediğim gibi son on beş on on beş senede gerçekten Türkiye'de bu konuda çok e, iyi yazarlar çıktı.
Evet.
Allah'tan da çıktı. Bizim gibi polisiye roman seven, polisiye yazarları merak edenler için güzel bir kaynak oldu. Eskiden böyle girdiğimizde işte belirli yazarlar vardı. İşte Grange, Kuntz, Stephen King bilmem ne filan falan onları alıyorduk.
O kadar. Evet.
Ee, Ama şimdi bir sürü Türk yazar çıktı.
Ve çeviriler de çoğaldı.
Çeviriler de çoğaldı, evet.
Çeviriler de çoğaldı.
Çeviriler de çoğaldı. O, o açıdan bizim için keyifli oldu yani.
Ve iyi yazarlar çeviriyorlar.
Çünkü gittiğimiz zaman üç beş tane bulup alıyoruz.
Evet, evet. Polisiye Yazarlar Birliği kuruldu üç sene önce.
Evet, evet.
E, tahminimce herhalde yanlış hatırlamıyorsam yüz otuz ve geçkin olabilir. Türk yazar var orada.
Hı hı.
Bu iyi bir şey.
Çok.
Polisiyeye önem veriliyor. Ama aynı oranda nitelikli eserler yazılıyor mu derseniz bunu çok savunamayacağım. Yani e, tamam, güzel eserler illaki çıkıyor ama tabii iyi olmayan eserler de e, çala kalem yazılan e, romanlar da var.
Ya no,
E, karşılaşıyoruz onlarla da.
normal ama neticede yazılacak ki, üretilecek ki ortaya bir şeyler çıksın.
Evet. Evet.
Ee, hiç üretilmemesi daha kötü bir olay. O yüzden herkes denesin bence. İçinde yazarlık aşkı olan herkes bir gün bir şeyler yapsın bence.
Evet.
Şansını denesin. Olur, olmaz. Artık o <laughs> biraz şansa kalmış. Çağatay zaten söyledi. İlk on sayfa çok önemliymiş. Biz de bugün bu detayı <laughs> aldık ondan. <laughs> Yani yazacaksanız ilk on sayfaya mutlaka dikkat edin.
Bir de bir şey söyleyeyim yeni arkadaşlara, son bir şey.
Hı hı.
Bir yazar bir sürü polisiye okuyorlardır illaki ama sevdikleri mutlaka bir yazar vardır.
Ya.
O yazarın peşinden gitsinler.
İlla.
Ben öyle yaptım.
Hı hı.
Çok sevgiyle, özlemle anıyorum Celil Oker.
Hı hı.
Ben onun öğrencisiydim ve onun polisiye yazımını, diline, anlatımını, kurgularını çok seviyordum.
Hı hı.
Ve ben onun kitaplarını ders gibi çalıştım.
Evet.
Her bir kitabını beşer altışar kere okudum. Ve öylelikle ben polisiye yazmayı öğrendim.
Çok önemli.
Bu çok önemli. Bunu yapmalarını tavsiye ederim.
Onu okudum güzel, bunu okudum. E tamam da ama birisi olun. Zaten siz bir süre sonra kendi üslubunuzu oluşturuyorsunuz.
Şüphesiz.
E ama bir yerden başlamak gerekiyor ya.
Tabii.
İyi bir başlangıç yapmak gerekiyor.
Ya bir örnek al, bir rol model olması lazım.
Bir rol model olması gerekiyor. O yoksa hakikaten çok zor.
Evet. Zor.
Evet. Yani siz onu rol model alın, esinlenin ondan. Ama zaten siz isteseniz de istemeseniz de kendi kurgunuzu oluşturacaksınız.
Aynen, aynen. Peki dostlar, bugün sevgili Çağatay'la birlikteydik. Çağatay, son bir şey söylemek ister misin bizi izleyenlere?
Vallahi önümüzdeki <laughs> yıl yeni romanım çıkıyor. <laughs> Onu yazıyorum şu anda.
Evet.
Herkesin polisiye okumasını çok istiyorum. Yani şunu söylemek lazım. Polisiye okunuyor elbet.
Evet.
Demin de konuştuk. Çok yazılıyor. Fakat şu var. Hala yeteri kadar ülkemizde polisiye bir ilgi yok. Şu kanıyı değiştirmemiz gerekiyor, görüşü.
Hı hı. Hı hı.
Yerli polisiye iyi değildir.
Yok, ben buna hiç katılmıyorum ama.
Ama böyle bir görüş var.
Hı hı.
Böyle bir görüş var. Birkaç yazar haricinde okunmaz. Bu böyle değil. Hakikaten çok kaliteli yazarlar var. Çok iyi eserler var.
Var, kesinlikle var.
Ve yabancı yazarlarla, iyi yazarlarla yarışabilecek eserler üretiliyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani benim okurlardan istediğim hani şans verilsin. Yerli yazarlara şans verilsin.
Tabii ön yargılı yaklaşmasınlar yeter.
Evet, evet, evet.
Yani çünkü bir okuduğunuzda, bir denediğinizde gerçekten de çok önemli yazarlarımız var ve çok güzel kurgular, çok güzel akışlar var.
Şans verilsin.
Sohbetin başında da söyledim ya, yani bahsedilen yerlerin çoğu hepimizin aşina olduğu yerler.
Evet.
O yüzden kitabın içine çok daha rahat girebiliyoruz.
Bizim kültürümüz var. Bizim suçumuz var orada.
Evet, evet.
Yani burada işlenen suçlar var.
Evet, evet.
Yani tamam suç genel olarak aynıdır ama bir de ülkeye mahsus. Güney Amerika'ya gidersiniz mafyadır.
Aynen.
İşte kuzeye gidersiniz, Amerika'ya gidersiniz seri katildir.
Evet.
Bize mahsus kültür, o gelenek göreneklerle, motiflerle bizim şehrimizde, İstanbul'da işlenen suçlar tabii ki daha cezbediyor insanı.
E gayet tabii. Çok daha rahat girebiliyorsun kitabın içine.
Evet, evet bildiğiniz yerlerde geçen bir polisiye.
Evet. Dolayısıyla ön yargıları bir tarafa bırakalım varsa eğer. Bende hiç olmadı, bilmiyorum sizlerde var mı da. Ve polisiye yazarlarımızı takip etmeye çalışalım. Peki dostlar, biz sevgili Çağatay'la yaptığımız sohbetten çok keyif aldık. Ama işte format gereği belirli ölçülerde yapmak gerekiyor. Dolayısıyla Çağatay ve biz bugün bu kadar yapabildik. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Abone olmayı hiç unutmayın <laughs> lütfen. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.